Arkadaşlar Yusuf bu Hot Wheels'ı beğendi. 500 TL fiyatı.
Bakın.
Evet, bunu alacağız. Hadi gel. Bunlar da Yusuf'un paraları biriktirmiş arkadaşlar. Kum parasını aldık. Şimdi alacağız onları. Hadi bakalım, al paralarını, parasını sen ver. Şunu da al. Evet, bunu da al. Hadi gidiyoruz Yusuf kasaya. Evet arkadaşlar, gidiyoruz şimdi. Hadi geç bakalım. Evet, şimdi Yusuf Hot Wheels arabasını alacak arkadaşlar. Parasını koydu. Evet. Parayı saymadık yalnız. Parayı ver bakalım Yusuf. Saysın abi. Evet Yusuf, paraları sayıyorlar. Bakalım Yusuf. Paran yetecek mi? Evet, aldın Yusuf. Hadi geç. Aa bak, 50 TL de paran arttı.
Bedava mı?
Hayır, bedava değil. Aldın ya kendi kum paralarınla. Hadi geç bakalım. Evet, şimdi birazdan Hot Wheels arabamızı açacağız arkadaşlar. Döndür bakalım. Hadi açalım Hot Wheels'ını. Evet arkadaşlar, şimdi Yusuf Hot Wheels arabasını açacak. Arkadaşlar göstermedik Hot Wheels'ını. Evet arkadaşlar, Yusuf'un böyle modeller Hot Wheels arabası. Aç bakalım. Açıyor Yusuf. Aç bakalım Yusuf. Tut kutuyu. Tutuyu kut, tutuyu kut. Tutuyu, kutuyu tut, kutuyu. Evet, açtık arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey çıktı Yusuf. Bakalım. Aa, ne kadar güzelmiş Yusuf'un Hot Wheels'ı. Hot Wheels araban ne kadar güzelmiş Yusuf. Bakalım hepsini teker teker arkadaşlara gösterelim. Hangi renk var? Bakalım şu nasılmış. Çıkart bakalım önce onu Yusuf.
Onu
Tamam, bırak onu. Şu en baştakini çıkar. Sarıyı mı çıkartacaksın? Bakayım. Yusuf sarı rengi çıkardı. Deneyeceğim mi? Hayır, yere koyma Yusuf, yere koyma, yere koyma sakın. <laughs> Yusuf bak, arabanı alacaklarmış. Yusuf kaldır onları, bak arabanı alacaklarmış. Al kaldır. Hadi kalk kalk, ayağa kalk. Yusuf yola koyma anneciğim. Arkadaşlar Yusuf arabalarını yere koydu. Bak alacak arabalarını birileri. Bakayım hangilerini aldın? Bakayım hangisini sevdin en çok Yusuf? Hangisi güzel? En güzeli hangisi? Yeşil mi güzel? Yeşil beğendi. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kal yap arkadaşlarına Yusuf. Hoşça kal.